Evet, küçükken oynadığımız oyunları sıralarsak My Talking Tom, ben, Pou ve arkadaşlar, ama küçükken ellerimize alıştırdığımız bir oyun. Sizce nedir? Bir dakika. Tabii ki de arkadaşlar Angry Birds, yani kuş oyunu. Evet, bunun APK versiyonu var aslında. Yani bunun Angry Birds değil, Angry Birds'te bir kuş oyunu var eski. Ve arkadaşlar, bazılarınız bu oyunu okulda oynamıştır diye biliyorum. Çünkü arkadaşlar ben de küçükken oynamıştım bu oyunu. Ve arkadaşlar sonra bir baktım ki canım sıkılıyor bu oyundan. Sonra artık oyunu kapattım ama bugün sizlerle Angry Birds oynayacağız. Ve arkadaşlar hatta Angry Birds'ü oynamayacağız. Angry Birds'ün eksi oyunu da var. Ama ben onu bulamadım maalesef. Ama arkadaşlar eğer bu videoya bakın like, abone gelirse, 2000 aboneye de gelirsek Angry Birds eksi gelir. Ama 2000 aboneye gerek yok. 2000 abone gelsin gene de. Ama gene de gelir. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle beraber Angry Birds oynayacağız. Ve siz de göreceksiniz arkadaşlar. Eğer bu video like, abone gelirse dediğim gibi eksi oyunu oynarız. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Videomuza geçiyoruz. 1, 2, 3. Hala kanala abone olmadıysan abone ve like at. Hadi bakalım şimdi geçelim. Evet arkadaşlar oyuna başladık şu an. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kabul. Bu arada arkadaşlar bunun eksi oyunu da var. Sizlerle yakında eksi oyunu da oynayacağız. Yani bu arada biraz sesini kısayım. Sesim gelsin. Evet. Aa, bu arada arkadaşlar bunların filmi de var. Evet, bunun birinci, ikinci filmi de var arkadaşlar. İsterseniz bunların eksi filmlerini izleyebiliriz. İki video yakında iki gelecek. Evet. Vay, ne kadar da bölüm varmış. Tamam, birincisinden başlayalım. Aa, bu arada bu kuşları açacağız. Bakın domuzlar da var. Bu domuzları vurmaya çalışacağız. Hadi hadi. Vura. Aha, yüzü yaralandı. Arkadaşlar yüzü yaralandı bu arada. Bu arada arkadaşlar bu daha başlangıç. Bunun daha zor bölümleri de var. Ben bunun zor bölümlerini de oynadım arkadaşlar. Bunların daha zor bölümleri var. Nereden? Heh. Heh.
Tamam, şimdi ikinci. Aa, bu arada bunları da hatırlıyor musunuz? Bunlar da küçük yavru kuşlar. Tamam, şimdi sıra bunlarda. Aa, bunlar kırılmıyor arkadaşlar. Bunlar cam. Ya. Tamam. Bir dakika. Bir dakika, nereye? Ha. Tamam. Evet. Tamam, bu da. Lan ne ara dörde ha tamam. Ben sandım. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu kuş da var. Onu da hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu kuş da vardı. Yani Angry Birds'ün bir de bomba vardı, bomba. Bunlar onun ikiz kardeşi ya da kardeşleri. Ya da kankası. Ben unuttum ya arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Evet. Bunlar da öldü. Aa, bu arada bunlar da. Ses.
Evet. Ha, arkadaşlar bakın, şeyin bu bomba bir de o şimşek var. Evet.
Aa yok. Baksana böyle kamyonlar, karavanlar falan aksiyon gelir.
Aa. Bunlar kesin ölür bak. Kesin ölür bunlar.
Kostüm ekibinden Neslihan Hanım diye biri var.
Dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Kostümcü ne ara la kamyonda?
Evet.
Çalar mı ben?
Ya.
Neslihan Hanım. Neslihan Hanım. Ne var? İşe başlayacaktım da kostüm grubunda. Ha, sen montaj mı? Ha, evet. Bakın getirdim.
Ay ya.
Eğer uygun görürseniz
Ah. Arkadaşlar.
alıp hemen oyuncuları çıkarabilirim. Canım biz modaya çalışmıyoruz. Siz modelde çalışıyorsanız demek ki tamamen modellerden çalışıyoruz. Yok öyle de çalışmıyoruz. Yani bunların hepsi
Arkadaşlar demiştim zor bölümler de var diye. Yani bu daha başlangıçtı. Zor bölümler de var. 30. bölüme kadar yani zor bölümler.
Tamam.
Hı. Hadi. Hı. Hayret, o kırmızı kuş çıkmıyor. Neden?
Şu sıcağın anında ütü mü yapacağım ben ya?
Arkadaşlar bakın bunu da oynayacağız, bu son. Evet. Ya. Evet arkadaşlar bu kadardı. Yani bu kadar oynadık. Bakayım şimdi kaçıncı bölüme kadar gelmişiz.
Ya buralardan geçiyordum, öyle uğrayayım dedim. İyi yaptın.
10. bölüme kadar gelmişiz. Bakalım kaç.
Ben zaten güçlü bir kadınsın. Bence altından kalkamayacağın
Yuh, bu ne lan? Abi. Arkadaşlar bak. Bence bak. Bence burası zor. Bence burası en zoru. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Bu arada bunun videosu gelsin istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Bay bay. Hı? Arkadaşlar bakın. Gerçekten bakın, gerçekten bir ses geldi arkadaşlar. Böyle cam kırılma sesi geldi sanki, bilmiyorum. Gene cam kırılma sesi geldi. Abi kim camı kırdı? Evimde birisi mi var lan? Abi inşallah o kuşlar gelmedi. Abi ben onlarla baş edemem ya. Kim var?
Hocam telefonlarına ulaşamıyoruz. Oyuncular yok şu anda.
Arkadaşlar ya şu... Angry Birds! O Angry Birds şu an önünde. Şu an önünde, şu an önünde size gösteriyorum. Arkadaşlar bakın şu an önünde duruyor. Abi şu an önünde. Git buradan lan. Gel, gelme. Bak öldürürüm seni, gelme. Abi şu an geliyor. Geliyor. Lan bana atıyor, kuş. Koş, koş, koş. Kaç, kaç. Arkadaşlar şu an her yere baktım, yok. Arkadaşlar inşallah arkadaşlarını getirmemiştir. Onlarla baş edemem. Hani bu az önce oynadığımız var ya, oynadığımız onlar.
Yapabilir miyiz ya? Rezil olmayalım.
Ne rezil olacağız? En kötü çoluğa çocuğa bir hatıra kalır yazarız.
Sen hatıra istemiyorsun. Ya farkında mısın? Öncelikle soralım.
Nerede arkadaşlar? Az önce mutfaktaydım. Sonra buraya geldim, yok.
Bana bir çay getirin.
Nerede ya bu?
Kamyonla mı geliyoruz?
Arkadaşlar nerede bu? Arkadaşlar bütün eve baktım yok ama yani bilmiyorum, şu an evde yok yani. Bilmiyorum arkadaşlar, şu an evde yok. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Serdar Oktay. Bay bay. Bay bay. Arkamda bir şey mi var? Neyse bay bay arkadaşlar, bay bay. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Serdar Oktay. Bay bay. Bay bay.